Bugün sizlerle beraber 6 Şubat 2021 tarihindeki verileri inceleyeceğiz. Öncelikle Avrupa kıtasının geneline bakacağız. Sonrasında Türkiye'de tek tek hangi şehirler, hangi bölgeler kar alıyor onu değerlendireceğiz. Gördüğünüz gibi Şubat ayının başlarında bir kar yağışı beklenmiyor yakın bir zamanda. Hatta hava sıcaklıkları ortalamanın üstünde olacak. Ama sonrasında yeni bir soğuk hava dalgası geliyor. Öncesi 9 Şubat'ta Ege'nin kıyı kesimleri güzel bir yağış alıyor. Ama bu içeri doğru ilerlemiyor ve orada bitiyor hemen. Bir kar yağışı da olmuyor o yüzden. Tarihleri aldığımızda ise gördüğünüz gibi 10 Şubat'ta da bir yağış var. Ama ciddi kar yağışı Karadeniz üzerinden geliyor. Tarih gördüğünüz gibi şu üstteki dalga şu an Karadeniz'in üstünde olan Türkiye, burada sağ alt köşede belki göremeyenler vardır. O kar yağışı gördüğünüz gibi sağa doğru gidiyor. Sonrasında aşağı doğru inmeye başlıyor birden. Karadeniz kıyılarında kar yağışı olduğu gözüküyor. Biraz daha ileri aldığınızda onun biraz daha aşağı indiğini, işte Ankara, Kırşehir, Bolu taraflarında, Uludağ'da, yüksek kesimlerde ve şehir merkezlerinde de aslında kar olduğunu görüyorsunuz. Birazcık daha ileri aldığınızda onun gitgide aşağı indiğini, sonrasında neredeyse Ege'nin tamamının bir kar yağışı aldığını görüyoruz. İzmir dahi, merkezi dahi kar alabilir bu sistem tutarsa. Sonra doğuya doğru gitgide yayılıyor. İşte Kayseri, Yozgat tarafına doğru gitti şu an. Sonrasında iyice doğuya gidiyor. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir yağış var. Kuzey doğuyla Karadeniz'in doğusunda özellikle yoğun bir kar var. Sonra görüyorsunuz yağış nerede? 13 Şubat'ta giriyor ve ülkemizi 16'sında falan terk ediyor. 17'sinde, 18'inde terk ediyor. Yani bayağı bir süre kar yağışı olmuş oluyor ülkemiz. Ve neredeyse tüm Türkiye karla tanışıyor bu sistemle. Şimdi haritayı büyütüp Türkiye üzerinden bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 9 Şubat gibi işte 8 Şubat akşamında bir yağış var. Özellikle şey bölgesinde, İstanbul'un doğusunda da bir yağış olabilir. Orada bir ciddi bir yağış, kırmızı gözüken kısım. Tahminimce Tekirdağ, Kırklareli kısmının oralarda ciddi yağış olabilir. Sonrasında o yağış gidiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yağış yok neredeyse. Sonrasında 13 Şubat akşamında Karadeniz üzerinden bir dalga geliyor. Aslında bir tane daha öncesinde geliyor da kar olarak gelmiyor bu yağış. Kar olan yağış Karadeniz'de başlıyor öncelikle. Gördüğünüz gibi tüm Karadeniz kar gözüküyor, kıyı şehirleri. Sonrasında Avrupa'dan da bir sistem geliyor. Bulgaristan üzerinden. Görüyorsunuz bir anda böyle Ankara'ya doğru indi. Aslında Ankara merkezi kar vermiyor 14 Şubat'ta ama yağabilir. İstanbul'a, Tekirdağ, Kırklareli'ne, iç kesime doğru ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu an Konya'ya geldi 14 Şubat tarihinde. Kayseri'ye falan geldi. İşte İzmir tam sınırda yağabilir gibi.
Kıyı şehirleri. Sonrasında doğuya doğru ilerliyor. Ve yani gerçekten ülkede yağmayan yer sadece Güneydoğu Anadolu kalıyor neredeyse. Ve Karadeniz'in, Akdeniz'in kıyı kesimleri. Onun dışında Ege, Karadeniz, Marmara, İç Anadolu, Doğu Anadolu full kar alıyor diyebilirim. İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da da Diyarbakır falan, Hakkari falan alabilir. Aslında Hakkari sen Doğu Anadolu bölgesinde. Güzel bir yağış sistemi geliyor. Gördüğünüz gibi 18 Şubat tarihinde hemen hemen terk ediyor. Sonrasında ikinci sistem geliyor bir de. 19 Şubat'ta da daha küçük de olsa özellikle doğu kesimde güzel bir yağış getiriyor 19 Şubat, 20 Şubat tarihi gibi. O da bir iki gün durup gidiyor. Yani neredeyse 13 Şubat'ta sistem geliyor. Sistem 17'sinde 18'inde bitiyor. 19'unda yeni sistem geliyor. İkinci sistem. Eğer beğenirseniz yorum atmayı unutmayın. Tek tek illere de cevap verebilirim. Şu an gördüğüm kadarı kabaca söylüyorum ama tek tek illerin de tahminini söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.